Evet arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü yapacağımız ürün fırında sütlaç. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz şu şekilde 1 litre süt, 1,5 bardak şu şekilde şekerimiz ilave ediyoruz. Bir bardak da pirincimiz var. Pirincimizi kaynadıktan sonra sütümüze boşaltacağız. Evet, şimdi bunu direkt ocağa koyuyoruz. Evet arkadaşlar, sütlacımızı ocağımıza koyduk. Kaynayana kadar şu şekilde yavaş yavaş karıştıralım. Evet arkadaşlar, sütümüz kaynadı. Şimdi nişastayla bunu bu şekilde bağdaştıracağım. Evet. Bir bardak pirincimizi de haşlamış olduğumuz pirincimizi de döktüm. Evet arkadaşlar, şimdi bunları böyle kepçe yardımıyla kaselerimize dolduracağız.
Kaselerimizi doldurduktan sonra altına 2 bardak kadar su boşaltacağız. Daha sonra bunu 220 ile 250 derece sıcaklıktaki fırınımıza sütlaçlarımızı atacağız. Sütlaçlarımız şu anda fırınımızdan çıkarıyoruz. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi yüzleri kızardı. Tamamdır.